Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bu videoda sizlere Rubik Küp'ün başlangıç metodlarını göstereceğim. Bu başlangıç metodlarıyla maksimum e, otuz saniyeye falan inebilirsiniz.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross.
Bu metodlarla sadece hani küpü tamamlayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Yani bir yarışmaya falan girmek istiyorsanız kesinlikle bu metodları çok önermem. Çünkü bunlar başlangıç metodları. Hani e, Friedrich metodları falan var. On, onlarla yirmi saniyenin aşağısına inebilirsiniz ama ben bu videoda küp, Rubik küp nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu yüzden ilk önce öğrenmeniz gereken şeyler başlangıç metodlarıdır ve bunları göstereceğim. Şimdi bu videoda sadece size ilk katmanı ve bu ortalarını nasıl yapacağız onu göstereceğim. Diğer videoda bu yanlarını, şu yanlarını, şu yukarıda artıyı, ondan sonraki üçüncü videoda ise şuraları, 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 şuraları ve bu köşeleri nasıl yapacaksınız onu göstereceğim. Yani toplamda üç bölümde size Rubik küp yapmayı öğreteceğim. Yaklaşık olarak yirmi dakikada öğrenirsiniz Rubik küp yapmayı. Çok zor bir şey değil. Birkaç algoritma ezberlemeniz lazım ve bir sürü kez çözmeniz lazım. Elinizin böyle hızlı oturması için falan. Hadi karıştıralım arkadaşlar küpü ve yapmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken ilk şey e, artıyı oluşturacağımız rengi seçmek. Ben genellikle ve çoğu kişi, çoğu kişi genellikle artıyı ilk başta beyaz renkte yapar ve bir renk belirleyin ve hep o renkte yapın ki alışın hani küpe, daha hızlı olursunuz. İlk rengimizi seçtik. E, artıyı beyazla yapacağız ve artıyı aşağıda yapacağız. Ben şu an size göstermek için yukarı tutuyorum. Hemen ortasını, sadece ortasını, şu yanları boş olacak. Aşağıya alacağız ve şu yukarıda şu kenarları tamamlayacağız. Köşeler önemli değil. Sadece kenarları tamamlayacağız. Mesela şu ikisi şöyle var. Hemen yukarı çıkartıyoruz. Daha sonra şu var. Mesela bunu nasıl çıkartabiliriz? Üstü iki kere döndürürüz ve çıkartırız. Yukarıda oluşturduk.
Şimdi bir durum daha var. Onu hemen size göstereceğim. Arkadaşlar ben şimdi bu durumu getirdim. Şöyle bir durum da olabilir. Böyle bir durumda ne yapacağız? Yani böyle olunca şu parça kayıyor, buraya çıkıyor falan diyebilirsiniz ilk başlayanlar. Burada şunu sola kaydırıyoruz. Sola indirdik. Zaten ortası değişmiyor. Bunlar değişmiyor. Çünkü şu öndeki F katmanını oynuyoruz. Bu video başlangıç videosu olduğu için ben size hani bu bunların isimlerini şu an söylemedim. Mesela bu katman R'dir. Hani bu saat, saat yönünün olduğu yer her zaman harfin kendisi, saat yönünün tersi de mesela R ters. Hani örnek gösteriyorum. Şu R ise hani saat yönü böyle ya. Bu da R ters mesela. Bunları da öğrenmek istiyorsanız aşağıda yorumda belirtebilirsiniz. Bir sonraki küp videomun başına bu harfleri koyabilirim. Kaldığımız yerden devam edelim. Burayı buraya nasıl getireceğiz? Çok basit arkadaşlar. Sola çeviriyoruz. Yukarıyı da bunun gelmesi gereken yere, hani burasını buraya getiriyoruz. Sola böyle getiriyoruz ve bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Ortası da burada zaten. Onu şimdi tamamlayacağız. Şimdi burası çok basit. Ee, şöyle yapacağız. Şu ortalarını uyanlarını getirteceğiz. Getirteceğiz. Mesela burası oturdu, burası oturdu, burası oturdu, burası oturdu. Ha, oturmadığında ne yapıyoruz? Mesela örnek göstereyim. Buralar oturdu, buralar oturmadı yani. Buralar oturmadı, buralar oturmadı, oturdu, oturdu. Çok basit, hani değişen bir şey yok. Hani oturanları böyle çeviriyoruz ve burası oturmuş ol- oldu. Bu ortası da oturmuş oldu. Sola bakıyoruz. Burası oturmadı, oturmadı, oturdu. O, bu oturanı da çeviriyoruz. Oturdu bu ikisi. Şimdi oturmayanlara gelelim. Şimdi şu turuncuyu, şu turuncunun üstüne getiriyoruz. Çeviriyoruz. Oturdu. Yukarıdaki yeşil de bu yeşilin üstüne getiriyoruz. Çeviriyoruz. Oturdu. Şimdi bu artı ve bu ortaları yaptık. Bu bize çok büyük bir artı sağlayacak. Ee, küpü bitirmede. Şimdi bu köşeleri nasıl oturtacağız? Bütün durumları gösteriyorum. İlk durum, beyaz renk buralarda olursa. Buralarda olursa zaten en basiti, zor olan şurada olması. Ben kendi bildiğim metodlarla göstereceğim. Başka metodlar varsa yorumda bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, hemen gösteriyorum. Mesela bu burada ya, hani bu buraya oturacak değil mi? Beyaz, yeşil, turuncu, turuncu, yeşil, beyaz. Buraya oturacak. Çok basit. Sola oturacağı için yukarıyı, bu rengi sağ tarafa alıyoruz. Solu kaldırıyoruz. Yukarıyı sola alıyoruz ve solu aşağı indiriyoruz. Gördüğünüz gibi o köşeye oturdu. Şimdi hemen daha demin gösterdiğim gibi yapıyorum. Turuncu, mavi, mavi, turuncu, beyaz, beyaz. Tamamdır. Hiçbir sıkıntımız yok. Buraya nasıl oturacak? Sağ almıştık. Solu kaldırmıştık. Yukarıyı sola, solu aşağı oturdu.
Bunu da aynı şekilde yapalım. Kırmızı, yeşil ama burası mavi. O, o yüzden buraya oturtacağız. Hemen oturttuk. Şimdi heh, böyle bir durumda da şansımıza geldi. Gelmeseydi ben ayarlayacaktım. Bu geleceği köşenin yerine getiriyoruz. Hani normalde bunu yapıyorduk ya. Oturmadı bakın. Çünkü yukarıda beyaz. Bunun yerine yukarıya alıyoruz. Sola getiriyoruz. Aşağı indirmiyoruz. Bir daha sola getiriyoruz. Aşağı indiriyoruz. Hani ben böyle yapıyorum. Ee, benim kullandığım bu. Daha sonra diğerleri gibi bu yanlara gelmiş oluyor ve sağa alıyoruz. Sola, sola, hop geldi. Gördüğünüz gibi ilk katman bitti arkadaşlar. Üste artıyı yapıp yanda buraları yapmak için bir metot daha var arkadaşlar. Ben şimdi onu göstereceğim. Yukarıda artı yapıyoruz. Direkt doğaçlama. Hani nasıl istiyorsak. Mesela şu ortayı, burada iki parça var. Buraya çıkarmak istiyorum ortayı ve kenarı. Çok kolay. Ben hadi tek bir tanesini göstereyim. İkili göstermeyeyim. Şimdi ortayı çıkarmak istiyorsak arkadaşlar, bir taşı yukarı çıkarmak istiyorsak yapmamız gereken hareket sola kaydırıyoruz ya da sağ tarafa, önemli değil. Ortayı indiriyoruz ve ortayı tekrar sağa kaydırıyoruz. E, ikili çıkartalım. Normalde hani sadece ortayı çıkartacağız ya böyle, ama bir de şunu yukarı çıkarmak için böyle yapıyoruz. Yukarıda bunu oluşturduk. Şimdi burayı oluşturduk. Burası kaldı. Onu nasıl getirebiliriz? Burada bunu getirtmek için çok basit bir algoritma var. E, iki durum var. Ya şunu yaparsınız. Sol tarafı boşaltırsınız. Bunu böyle getirirsiniz. Çıkartırsınız ve önü tekrar getirirsiniz. Ya da ya da bunu buraya getirtmek için sola ya da sağa alırsınız. Aşağı indirirsiniz. Daha deminki yaptığımız gibi. Sağ alırsınız, yukarı alırsınız ve yukarıda artı oluşturduk. Şimdi bu ortaları olur, yapmak için yapmamız gereken bir algoritma var. Hemen gösteriyorum. İlk önce şunu, o uyanları gösterelim. Mesela en az iki tane uyacak ya da dört tane uymayacak şekilde yapacağız. Burası uydu, burası uydu, burası uymadı, burası uymadı. Uymayanların bir tanesini bize bakacak şekilde, uymayanların diğer ikincisini sola bakacak şekilde küpümüzü tutuyoruz. Olanların bir tanesi sağa bakıyor, diğeri zaten olmak zorunda. Birisi olup birisi ikisi olmuyorsa diğeri de olmuştur demektir. Mesela bu bakmadan hani zaman kazanmanızı sağlayacak küçük tiyolardan. Ee, olmayanı alıyoruz ve algoritma şu. Solu kaldırıyoruz. Üstü sola çeviriyoruz. Solu aşağı indiriyoruz. Altı, altın iki tanesini sola çeviriyoruz. Bir tane küpü döndürüyoruz ve solu yukarı çıkartıyoruz. Bak, e, gördüğünüz gibi Oldu. Şimdi bir de ikinci durum var. Onu da göstereyim hemen. Şimdi arkadaşlar diğer durum şöyle. Burası oldu, burası olmadı, burası oldu, burası olmadı. Burada ne yapacağız? Bununla bunu yer değiştiremiyoruz arkadaşlar maalesef. O yüzden bir tane kaydırıyoruz. Burasına, burası yer değişmesi lazım. Kırmızıyla mavi. Onun için e, burada da turuncuyla yeşil değişmesi lazım. İkisi olmamış, ikisi olmamış. Yani dört tane olmamış. Zaten ya iki tane olur, iki tane olmaz ya da dört tane olmaz böyle. Ya da dört tane olur. İşte ihtimaller üç tane var. E, hemen gösteriyorum arkadaşlar. E, iki tane olmamışı yine çift düşüneceğiz ve bunu yapılı gibi düşüneceğiz. Bir tane olmamışı bize, bir tane olmamışı sola baktırıyoruz. Yine solu kaldırdık. Üst sola, sol aşağı. İki tane çeviriyoruz. Sol yukarı. Burası ve burası oturdu. Şimdi burası için aynısını gösteriyorum. Hemen bir de hızlı göstereyim dedim. Burası oturdu. Ve arkadaşlar şimdi ben size bu köşeleri, hani bu ikinci metot, ilk metot gibi yapmak zorunda değilsiniz aşağıda. Yukarıda yapabilirsiniz. Ben hep yukarıda yapıyorum. Köşeleri nasıl oturtmanız lazım hemen göstereyim. Turuncu ya sağ taraf. Burası mavi. Burası mavi, burası turuncu, burası e, beyaz. Nasıl oturtacağız? Aşağıyı so- sola kaydırıyoruz. Sağa indirdik. Aşağı sağ, sağ yukarı. Gördüğünüz gibi köşesi oturdu arkadaşlar. Şimdi bunun için de aynısını yapıyoruz. Şimdi bir tane daha durum var. Bu durum daha demin gösterdiğim gibi üstte olan durumlarda hani şurada olma durumu. Burada farklı bir algoritma var. Yapmamız gereken şey, şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Aşağı sağ, sağ aşağı, aşağı sola, sağ yukarı, aşağı sağ, sağ aşağı, aşağı sola, sağ yukarı. Gördüğünüz gibi buraya geldi ve aşağı sola, sağ yukarı, pardon sağ aşağı, aşağı sağ ve sağ yukarı. Gördüğünüz gibi ilk katman ve şu kenarlar bitti. İlk videoluk anlatacaklarım bu kadar. Anlamadığınız yerler varsa arkadaşlar yorum bölümünde sorabilirsiniz. Ben bütün sorulara cevap vereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.